Merhaba arkadaşlar. Kim unutabilir Cuma günü akşam saatlerinde seans kapanışına doğru Agrotech yüksek teknoloji ürünleri halka arzının tavana tekrar gittiğini kim unutabilir? A1 Kapital'in yüksek meblağlı alış yaptığını kim unutabilir? Şu güzel grafik, umuyoruz tavan serisi devam eder. Biz takipte kalacağız. Arkadaşlar pazartesi günü itibariyle, yarın itibariyle üzerinden tedbir kalkan, tedbir kararları kalkan 6 hissemiz var. Sayın Zeynep Aktaş paylaşmış. Teşekkür ediyoruz. Marshall'da kalkıyor. Ingram Bileşim'de, Yaprak Süt Besi Çiftliği'nde, Yaprak, bunda da bir hayli yorum geliyordu bize. Ege Profil, Ekpro, Link Bilgisayar. Arkadaşlar birkaç gündür Link Bilgisayar'da da bir tavan serisi devam ediyordu diye hatırlıyorum. Hani zamanınızda almayacak gibi olursam şöyle bir bakmak istiyorum. Doğru mu hatırlıyoruz diye. Evet. Önceki hafta, bu hafta değil ama daha çok 1, 2, 3, 4 tavan görmüş. Önceki hafta 210 TL'lere kadar gelmiş. Tarihi zirvesi 250 TL'lere çıkmış arkadaşlar. Gayet güzel. Onun da yarın itibariyle üzerindeki tedbir kararları kalkacak. Hani birçok kişi diyor ki ya SPK niye böyle tedbir kararları getiriyor? Aslında tedbir kararları getirmesinin bence çoğunlukla küçük yatırımcıyı korumak amacıyla baktığınız zaman tedbir kararı gelenler hep çoğunlukla yeni halka arz olmuş, birkaç ay önce halka arz olmuş şirketler arkadaşlar. Ona dikkat edelim. Prizma Press Matbaacılık. Bakın ben mesela bu şirketi hiç duymamıştım yani. Sonifoam Endüstri, SunFM, Mia Teknoloji. Ah Mia Teknoloji arkasından bize ne baktırdı öyle ya. Yani gerçekten daha önce bahsetmiştim size. Elimde çok güzel yüklü bir Mia vardı. Ne yazık ki zamanında başka hisse almak için satmıştık. Keşke de çıkmasaydık. Hani biz hep videolarda, yorumlarda söylüyoruz ya size, uzun vadeci olun, sat tuşunu unutun. İlk zamanlarda, ilk halka arzlara başvuru yaptığımız zamanlarda 1,5 yıl önce falan da herhalde Mia Teknoloji'nin gelişi, değil mi? Bir yıldan fazladır. İşte o acemi olduğumuz zamanlarda, hani sat tuşunu gördüğümüz zamanlarda ne yazık ki birkaç gün üst üste yüklü girmiştim. Ne yazık ki tarihi zirvesi 51 liralardan tekrar aşağıya sarkmasından sonra artık elimiz nasıl gittiyse sat tuşuna gitmişti. Geldiğimiz noktada 30-35 TL'lik bir ortalama elimde hisse vardı. Değil mi? Kalktı gitti 750-800 TL'lerde. Arkasından baktırdı bize. Yeşil Yapı, onun da yarın itibariyle tedbir kararları üzerinden kalkıyor arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun diyelim, ne diyelim? Tavanları bol olsun umuyoruz. Tamam diyeceksiniz ki hem diyorsun küçük yatırımcıyı korumak amacıyla yapılıyor hem de tedbirleri kalktıktan sonra tavan girecek. Evet, yani bu güzel bir haber sonuçta. Serbest bırakılıyor. Umuyoruz küçük yatırımcı da bu tedbir kararları sırasında Kendi üstüne düşeni yapmıştır. Şirketi araştırmıştır. Uzun vade düşünüyorsanız eğer bu şirketlerde bulunuyorsanız kademeli alıma devam diyelim arkadaşlar. Biz buradayız. Tekrar görüşeceğiz.